Kadınüreticiden.com Toprak Anadan'ı sunar.
Genel izleyici için uygundur.
Toprak Anadan programına hoş geldiniz. Bu hafta Toprak Anadan programını bir tohum bankasından açıyorum. Ben aslında banka kelimesini sevmiyorum. Bankanın bulunacağı aslında yerler belli. Tohumun bulunacağı yer kesinlikle banka değil. Tohumun bankası toprak. Bunu her zaman ısrarla ve inatla, bıkmadan, usanmadan söyleyen birisi var ve ben bugün onun konuğuyum. Nardane Anne'nin konuğuyum. Sizi Kocaeli'ye getirdim, Kandıra'ya getirdim ve uğruna yıllarımı verdiğim en muhteşem görüntünün hemen yanı başındayım. Burası bir tohum odası. Aşağı yukarı 800 farklı çeşit tohum var. Anadolu'nun tohumları, Anadolu'nun hafızası, Anadolu'nun belleği. Yani her bir tohumun içinde biliyor musunuz tüm tarih boyunca Anadolu'daki tüm rüzgarları, tüm yeraltı sularının rejimini, tüm anıları, tüm bellekleri, tüm emeği içinde barındıran müthiş bir bilgelik var. Bu tohumun içinde o geçmişten aldığı her türlü bilgelik var. Endüstri bize der ki o bilgeliği boş ver. Sen fabrikasyon en iyisini, en parlağını, en tazesini, en düzgününü yemeye layıksın. Bundan çıkan eğri patlıcanı, bundan çıkan yamuk salatalığı yemek zorunda değilsin. Fabrikasyon güzel, parlak, düz, enfes. Bize böyle alıştırdılar. Ben de diyorum ki ata tohumu namus. Ata tohumunu koruduğumuz ve çocuklarımıza ata tohumuyla yetiştirdiğimiz meyve ve sebzeyle büyüttüğümüz andan itibaren o namusumuzu korumuş oluyoruz. Çünkü toprağın içindeki tüm bellek bu tohumla birlikte öteki jenerasyonlara gidecek. Diğer nesiller de bunu yok edilmezse tüketebilecekler. Ben bu tohum odasına geldim. Biraz sonra sizi Nar Anne ile tanıştıracağım. Bakın size bir şey söyleyeceğim. Burada 10.000 yıllık buğday tohumu var. 10.000 yıllık. Anadolu bu kadar zengin. Anadolu bu kadar güçlü. Bunca tohum burada boş yere korunmuyor. Onların bir koruyucusu var. Onların koruyucusu diyor ki sizi yok etmek istiyorlar. Sizi tüketmek istiyorlar. Endüstrinin kölesi yapmak istiyorlar. Son bir söz. Ondan sonra program başlasın. Ama yukarıda Allah diyor ki ben bir sanat yaparsam muazzam yaparım. Sakın ama sakın hikmetimden sual etmeyin. Bu ata tohumunu yok edersek hepimiz yok oluruz. Şu muhteşemliğe bir bakın. Hadi başlayalım.
O süpürge çiçeği mi?
Bu bak.
Değil, hayır. Bu şey kestane.
Kestane, evet. Bunu güzelce karaca vurmuş tırnağıyla yemiş içinden. Afiyet olsun. Biraz da düşer, yeni kestaneler çıkar.
Sizi Narköy'e getirdim çünkü Ata Tohum Vakfı bence Türkiye'de bir şeyleri değiştirmek için özellikle genç çocukların, yeni neslin evreni, tabiatı, doğayı, ekosistemin işleyiş biçimini merak ettikleri için bir başarıya dönüşecek yol hikayesi olduğunu düşünüyorum. Anneciğim, hoş geldin. Seni tekrar görmek çok güzel.
Sağ ol canım, ben de çok mutlu.
Biraz önce sana soru sordum. Dedim ki iki tane yan yanaydı bu. Bunu koparmaya karar verdin. Ben de dedim ki hangisinin yaşayacağına, hangisinin öleceğine neye göre karar verdin? Sen de bana harika bir cevap vermiştin.
Ölmek değil, daha olgunlaşmış kökü canlılığını devam ettiriyor. Bak burada farklı renkleri, ekosistemdeki çeşitliliği üzerinde toplamış olgun bir arkadaşımız var, kökü duruyor. Diğeri de bunu yapacak. Ve bir taneye dokunduğun zaman artık onunla aranda bir ilişki başlıyor.
Neden ata tohumu çok kıymetli bir hazine?
Şimdi arkadaşlar bir kere bilgeler pek çok hava durumunu yaşamış, iklim durumunu yaşamış, başarmış. Susuz tarım zamanlarını bilirler. Bu anlamda önemli. İçerikleri önemli. İçerik verimliliği diye bir şey var kilo verimliliğinin dışında. Ve o bilgeliği içinde taşıdığı için baş edebilme becerisi var. Nasıl beni büyük anneler, büyük babalar büyüttü ve ben geldiğim kültürde bütün bunları yaşadığım için taşıyabiliyorum. Sen bunun taşınıp duyulması için gayret gösteriyorsun arkadaşlar da. Bunun taşınabilmesi gerek ve bu iklim kriziyle baş etme durumunda da en sağlıklı olandır. Aynı zamanda yabani bitkiler. Yabani bitki düşmanlığı demek, doğadaki ekosisteme ihanet demek.
Onun için o sofralara her gün bir yabani bitki gelir, çay içeriz. Bu ekosistemi korumak ve günümüzde en iyi aşma yolu, elimizde bu tohumlar var. Ve kendi hayatımdan örnek verecek olursam, ben bunun içinde yaşamasaydım, öyle ekilip dikileceğini bilmeseydim, bütün hayatım boyunca devam ettirmezdim. 6 yaşından beri tohum topluyorum ben. Şimdi bu anlamda çocuklarla çalışmayı çok seviyorum, gençlerle. Çünkü kuşaklar arası öğrenme de sürdürülebilirliğin temelidir.
Burası Kocaeli Kandıra. Biraz önce hamağa uzandım ve kestiriyorken Naranne bana dedi ki, bak dedi, içinde bulunduğun ortamın ne manaya geldiğini öğrenmelisin. Çünkü burası tabii ki çok keyifli ama aynı zamanda kışın bu kadar buz gibi soğukta sıcak, yazında serin.
Yazın temiz.
Ağaç altı tarımı diye bir şey var. Bu nasıl oldu sence dediği zaman zaten uyanıyor insan.
Tabii.
Çocukları eğitiyorsun.
Şimdi onlar da beni eğitiyor. Haklarını yemeyeyim. Öğretmenliğin en güzel tarafı, ben ne zaman aklım karışsa çocuklara danışırım. Çocuklarla çalışıyoruz, ekiyoruz, okul bahçeleri yapıyorlar, projeler yazıyorlar, üniversitelerle ortak çalışmalar yapıyoruz ve çevrede sosyal ekonomi ve döngüsel ekonomi anlamda da biliyorsunuz buradan köyden arkadaşlarımızla çalışıyoruz olabildiğince. Ben çocukken çiftlikte atık yoktu. Buranın da atıksız olması, geri dönüşümü. Gittiğiniz coğrafyaya duyarlı değilseniz, oradaki insanlarla ilişki kurmuyorsanız başarılı olmanız mümkün değil. Kadimle bilimi bir araya getirip hep birlikte yürüyoruz.
Bu çocuklar yani kimyasalsız, zehirsiz tarımı öğrenip işte tarım ilaçlarıyla çok kullanıyor, ilaç diyoruz ama aslında zehir.
Değil, değil.
Endüstriyel tarımın bize dayattığı şey zehir, yani toprağın altını üstünü öldüren ama endüstrinin bize iddia ettiği gibi verimi artıran ve çaresiz olduğumuz için kullandığımızı söyledikleri senaryoyu çocuklar zararlı bir şey olarak algılıyor, öğreniyor, sonra normalleştiriyor. Sonra bu çocukları eline geçiren sistemi biz nasıl hayatımızdan çıkaracağız?
Biz
Köylü diyor ki mesela, ben bu zehri atmazsam verim alamam.
Allah'tan pahalandı.
Ben bu kimyasalı koymazsam para kazanamam.
Köylü derken çok düşünmenizi rica edeceğim. Askerliği yapan, gıdayı hazırlayan köylü, zehirleri getiren köylü değil. Okumuş yazmış tayfasının içinden çıkan gerçeklere gelelim. Onların eliyle geldi, onlar da okuttukları çocuklarına güvendiler. Ben kadın çiftçiliği yapıyoruz burada diyorum. Niye kadın çiftçiliği? Savaş zamanında genç erkekler gitmişti. Çok yaşlar, çok küçük çocuklar kalmıştı. Kadınlar çiftçilik yaptılar. Bunu da önemseyin. Kadın emeği görünür kılınmalı. Atina'da da bunu anlattım. Kadın yetiştirdiği gıda istiyorlar.
Bütün dünyada kadın emeği görünür kılmalı ve çok kızarsam da burası Anadolu diyorum. Onun derdi evini, ailesini, obasını doyurmak, cephedeki çocuğunu doyurmak, hatta öyle bir savaşta bile bir edep vardı. Yaralanan işgalci askerleri bile tedavi edip askere teslim etmek gibi. Atatürk'ün boşu boşuna köylü milletin efendisi demedi. Dolayısıyla
Niye istikbal göklerde dedi?
niye istikbal? Bak biraz önce yukarı bakma. Cem senden rica ediyorum bu oyun oynamayı. Tam yukarı bakıp bana asık surat yap hadi. Hadi yap. Hadi yap.
İmkansız.
Niye? Anatomi böyle çalışıyor. Ve yukarı baktığımızda ne olur? Geçmişi hatırlarken anın farkında olup geleceği kurgulamaya başlarız. Anneannemin bir lafını hatırlatacağım. Böyle yere bakıp sürekli surat atan. Ne güler ne sırıtır, kanım iliğime kurutur derdi. Yani bunun anlamı şu. Çözüm üretemez. Maliyet yüksek, verimliliği düşük. Yukarı baktığımızda düş kurmaya başlarız. Onun için düş gelecektir, vizyonerliktir bugünkü tabirle ve çözüm üretmeye başlarız. O düşü kurup sonra yere indirir, atılacak en küçük adımla başlarız. Onda bir stratejisi var. Çocuklar bunu da öğreniyorlar.
Sen çocuklardan ne öğreniyorsun Nar anne? Yani çocuklar o kadar coşkuyla, mesela biraz önce sana okuldan bir teşekkür beratı gelmiş. Çocukların yazdıklarını bastıkları bir kitap gördük.
Kitaplar.
Bir okuldan gelene tanıklık ettim ben. Yüzlerce çocuğa, binlerce insana ilham.
Mesela çocuklara dümdüz sorduğun zaman sana çok çözüm odaklı cevaplar verirler. Geçen burada küçük bir oğlan çocuğu 4 yaşında. Azıcık ballı baba koparmış. Diyor ki bunu insan da yiyebilir, arı da yiyebilir. Ama ben sadece tadına baktım diyor. Daha fazla almayacağım. <laughs> Arılar bal yapacak. Ya da benim küçük torunum bütün kovandaki balı almadınız değil mi diyor. Bizim için yapmadı diyor. Azar azar yiyeyim. Ben de çok seviyorum ama az yiyorum.
Çünkü hepsi bizim değil. Çünkü biz insanoğlu olarak kainatın hakimi değiliz, parçasıyız.
Sadece parçasıyız.
Sadece parçasıyız.
Ve de sonradan gelen parçasıyız.
Narköy'ün amacı ne? Kuruluş amacı ne? Ne hayal ettin burada Nar anne?
Şöyle kuruluş noktasını anlatıyorum. Beton okul bahçesi. Yani o çocukların teneffüse çıkmaması, düşüp dizinin parçalanması. Bir kere okul sosyallik de gerektirir. Bu olur. Çözüm gerektirir. Kavga edip barışmayı öğrenirler. Gerilimlerini atarlar. Hepimizin değerleri var. 3 tane değerim var. Adalet bir. Adalet, sevgi, özgürlük.
Adalet, sevgi, özgürlük.
Sevgi, özgürlük. Çocukların oynama hakkını, sosyalleşme hakkını, teneffüs hakkını ellerinden almıştık. Sınavda sınav. Düşer, dizini yaralar.
İyileştirir. Kendi iyileştirme becerisini ellerinden almıştık. Bu hiç adil değildi. O gün düş kuruldu. Ve düş hala durur bende. Şöyle ormanların içinde yeşillikler olan böyle bir yer. Aileler gelsin, engelliler gelsin, kurumlar gelsin, şirketler gelsin. Hepsi olsun. Bir farkındalık oluştu.
Düşü kurmak önemli ama daha önemlisi vazgeçmemek, ertelememek, unutmamak.
Geçmedik. <laughs> Yükü sırtlanan arkadaş orada oturuyor. Ben burada ekip dikmeye başladım.
Ozancığım nasılsın? Bana anneni tanımla desem ne dersin?
Vallahi ateş annem yani ısıtır.
Niye su değil? Niye toprak değil de ateş?
Çünkü dönüştürüyor. Yani dönüştürmüş zaten. Buranın toprağını da verimsizdi burası Cem abi biliyorsun. Burayı da dönüştürdü. Bizi de dönüştürdü. Ama yanlış yaptım mı yakar da yani. Söyleyeyim.
Ata tohumu sence ne demek? Neden ata tohumunu biz bu kadar korumaya, kurtarmaya çalışıyoruz?
Ya orası bizim geçmişimiz. Sağlığımızı biliyor o ata tohumu, bizim genetiğimizi biliyor. Bir de en önemlisi ata tohumu olmazsa biz nasıl çoğaltacağız? Bağımlı kalırız.
Tanıklık etmişsindir buranın oluşmasına. Sana birkaç cümleyle tanımla desem ne dersin? Narköy'ün doğuşu, gelişmesi, öyle değil mi?
Kanter gözyaşı. <laughs> Kanter gözyaşı tabii. Abi sen de biliyorsun bizim burada aldığımız çok radikal bazı kararlar var. Yani %60 turizm imarını kullanmamak var. İmarı düşürtmek var. Toprağa sahip çıkmak var. Burada nefsine hakim olmak var. Yani sınav çok. Sonuçta ciddi bir paradan bahsediyoruz. Ciddi bir olası zenginlikten bahsediyoruz. Ama en büyük zenginlik aslında bu toprak. Kararlılık var tabii. Değerler var. Değerlerinden vazgeçmemek var. Ama en çok da kanter gözyaşı var.
Sence bir gün endüstriyel tarım biter, aile çiftçiliği tekrar baş tacı olur mu Türkiye'de?
Olur. Hatta ben şuna da inanıyorum. O endüstriyel tarımı da biz niye, hani teknoloji bizim düşmanımız değil ki aslında. Biz aile çiftçiliğinin ruhunu, prensiplerini, o endüstriyel tarımın ölçeğine niye, yani niye onu oraya yansıtmayalım? Niye hep o gelip burayı ele geçirsin? Aslında biz aile çiftçiliğini gayet de güzel, temiz teknolojilerle. Var öyle bir fikrimiz. Seneye inşallah Allah nasip ederse buraya bir Ar-Ge enstitüsü kurmayı hedefliyorum. Tarıma özel tarım teknolojileri.
Daha beraber olacağımız çok konu var yani.
Var, var, var.
Ozan, teşekkür ederim.
Abim sağ ol.
Ozan gibi birçok çocuk evde görerek, bilerek, fark ederek yetişti. Sonra unuttu. Sonra dünyanın gailesi onu ele geçirdi. Önemli olan şu, farkına vardıklarımızı unutmamak. Ozan çok güzel bir şey anımsattı. Tabii ki endüstriyel tarımda olsun. Ama önemli olan namuslu yapılsın. Size söylemek istediğim tek şey var. Lütfen toprağı, kooperatifleri ve doğalı almak için direnin. Direnin ki tertemiz bir ülkeyi yeniden kurabilelim. Ben Cem Seymen. Hoşça kalın.
Kadınüreticiden.com Toprak Anadan'ı sundu.